Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Muğla'nın Bodrum bölgesinden sesleniyoruz ve bu bölgede doğal yaşam çiftliği sektöründe faaliyet gösteren Olcay Bey ile birlikteyiz. Şimdi Olcay Bey'den merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Olcay Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Sizleri ve güzel çiftliğinizi gördük, daha iyi olduk diyelim. İlk olarak sizi tanımak istiyorum. Bu sektöre nasıl başladık?
Farklı alanlardan bir arkadaş grubu olarak doğayla daha iç içe olabileceğimiz bir yaşam tarzını aslında benimsedik bu çiftlikte. Onun dışında bunu biraz daha sektörel olarak yapmak istedik. Şu anda yeni bir projeyiz esasen. Başlangıçlarını attık, ilerlemeye devam ediyoruz aslında.
Evet, aslında sizin amacınız doğal yaşama, doğayla iç içe olan yaşama biraz daha yaklaşmaktı. Hem hayatınızı bu şekilde yönlendirmek istediniz, hem de bunu bir iş koluna dönüştürmek istediniz. Ve dediniz ki zaten böyle bir şeyi biz kendi hayatımıza da çekmek istiyoruz. Neden bunu işe dönüştürmeyelim dediniz ve 5 arkadaş bu sektöre girme kararı aldınız. Yeni de oluşan bir proje aslında burası. Proje hakkında birkaç bilgi almak istiyorum sizden. Burası güzel bir çiftlik. Bu çiftlikte neler olacak?
Biz Fransız ırkı bir süt koyunu olan Lakun cinsi koyun besliyoruz ve üretiyoruz. Onun dışında organik bir bostanımız var. Yani doğal gübrelerle yaptığımız meyve sebze üretimi var. İşte koyunlardan süt üretiyoruz. Yoğurt ve diğer ürünler de yapıyoruz.
Peki son dönemde özellikle pandeminin de getirdiği bir şeyle bizler biraz daha hayatımızda tükettiğimiz ürünlere daha fazla dikkat etmeye başladık ve organik gıdalar daha çok dikkatimizi çekmeye başladı. Burada bulunan gıdaların tamamı organik. Ancak biraz daha özelliğine girmek istiyorum. İç özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Süt ve yoğurt ürettiğinizden bahsettiniz. Dışarıda bulunan süt ve yoğurttan sizin ürettiğiniz yoğurdun ve sütün farkı nedir?
Bizim ürettiğimiz süt esasen yağ oranı çok yüksek. Fransa'nın ünlü Roquefort peyniri de bu koyunun sütünden yapılıyor. Onun dışında yoğurtta kendi mayamızı kullanıyoruz. Hiçbir katkı maddesi yok. %100 doğal ve tam yağlı. Farklı varyasyonlarını da yapacağız. İşte süzme, light vesaire gibi. Onun dışında işte bostanımızda güvercinlerimiz var. Mesela gübrede onların gübresini kullanıyoruz. Yani hiçbir ilaçlama vesaire de olmuyor.
Peki izleyicilerimizin sizlere daha rahat ulaşabilmesi için bir sosyal medya hesabınız var mı?
Bizlere Bodrum Çiftlik ismiyle ulaşabilirler sosyal medya üzerinden. Instagram, Twitter ve Facebook'tayız.
Evet, bu hesaplardan sizinle iletişime geçebileceğiz. Peki burası gelişmekte olan ve gelişecek bir çiftlik. İlerleyen dönemlerde ne gibi projeler bizleri bekliyor?
İlerleyen dönemlerde biz burayı üretim merkezinden yanında bir sosyal alan olarak kurguladık. Atölye çalışmalarının olacağı, ailelerin ve çocuklara da hitap edebileceği bir program çıkarmayı düşünüyoruz. Yakın zamanda olacak. Onun dışında ürünlerimizi şehir dışından da talep eden insanlar olduğu müddetçe onun da ağını kurmaya çalışıyoruz esasen.